Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de size Tankut'la toslamaya davet ediyoruz. Tankut hazır mısın evladım? Başlayalım.
Hazırım.
Hop başlayalım o zaman.
Of, film çekecekmiş gibi oldu hocam.
Evladım bu arkadaş ne böyle?
Hocam bu basamak kavramını çok yanlış anlamış.
Evet gerçekten basam <laughs> basamaklar yerine yan taraftan kaymaya çalışıyor.
Hiç anlamamış yani. Hocam ben de bunu yapardım çocukken. Bir defa düştüm hocam.
E sonra sakatlandın.
Yok, sakatlanmadım da ondan sonra işte ders notlarım düştü. Hani kafamın üstünde, evet.
Ha anladım. Kafan <laughs> kafanın üstüne düşmüş olabilirsin.
<laughs> Evet.
Tankut bir kere A'lar B'ler birbirleriyle maç yapıyorlar kardeşim. Burada X, Y yok. Ve pardon e, X, Y de olabilir de yani sayılar çok az. Yani bak A, B iki diye üç basamaklı, A, B iki basamaklı sayılardır dediği zaman hemen şunu aklımıza getireceğiz. Eğer ben bunu gördüysem, eğer A, B iki basamaklı bir sayıları gördüysem hemen ben bunun yerine on A artı B yazacağım. Nedenini hemen söylüyorum.
Neden hocam?
Biraz nedeni çok önemli. Bu çünkü bak bu ne basamağı? Birler basamağı.
Birler.
Bu ne basamağı? Onlar basamağı. Öyle değil mi canım?
Ha, yani normalde orası mesela on sekiz gibi mi hocam?
Ha şöyle düşün. on sekiz gibi olsaydı, on sekiz olsaydı veya yirmi sekiz olsaydı bu aslında e, on çarpı iki artı e, sekiz değil miydi?
Sayı olarak. yirmi sekiz. Aa, evet hocam.
Heh, bu onlar basamağı olduğu için bu basamak de- değerini oluşturabilmek için on ile çarpıyorum. Aynı şeyi mesela A, B, C üç basamaklı sayıları deseydi ne yapacaktık?
Oo, o zaman
O zaman yüz A diyecektik. Çünkü bu yüzler basamağında, bu onlar basamağında artı on B artı C diyecektik.
he, on B
Ama burada iki demiş ya, hadi bize bunu iki yapalım. Artı iki diyeceğiz.
iki.
Şimdi bunları çözümledikten sonra çözümleme ta beşinci sınıfta dördüncü sınıfta öğrenmiştik biz bunları. <clears throat> Çözümledikten sonra toplayalım. O zaman diyorum ki yüz A artı on B artı iki yani bu sayı artı on A artı B yani bu sayı eşittir kaçmış?
Evet. sekiz yüz on altı.
Süpersin. Şimdi o zaman diyorum ki yüz on A artı, hani bak bununla bunu topladım.
Evet.
on bir B artı iki eşittir sekiz yüz on altı çıktı mı evladım?
Çıktı.
Bu ikiyi bir karşıya atalım. Bana ne bu ikiden ya? sekiz yüz on dört olsun.
on dört oldu.
O zaman yüz on A artı on bir B sekiz yüz on dört çıktı. Sonrasında Tankut'cum şunu yapmalıyım. Bunların hepsini on bir parantezine alabilirim. on bir parantezinde on A artı B eşittir sekiz yüz on dört çıktı.
Evet.
Şimdi her tarafı on bire bölersem ne olur Tankut? Bu on bir'den kurtulurum.
Ne olur hocam?
sekiz yüz on dördü on bire böldüğümüz zaman çat yedi kere yetmiş yedi üç pardon dört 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 kere.
yedi kere.
Yani cevabımız on A artı B, yani hani on A artı B tanıdık geliyor mu?
Evet hocam.
A B sayısı yani eşittir yetmiş dört çıktı.
yetmiş dörtmüş.
A B yetmiş dört ise A çarpı B yedi kere dörtten yirmi sekizdir diyoruz.
yirmi sekiz. Hocam en başta verdiğimiz örneğe de yine denk geldi. yirmi sekiz hocam söylemiştik ya en başta.
Neydi o be? Aa evet.
Burada.
Evet evet. Ya yine tahmin etmişim ya.
Yine tahmin etmişsiniz hocam.
Yine doğru tahmin etmişim. Ne biçim? Neyse canım. Şimdi Tankut bak şöyle bir sayı. üç basamaklı bir sayı. Ya şimdi bu A'yı böyle yazmaz normalde.
A A A.
Yanına arasına çarpma da koymamış. Niye A küp diye yazmamış? Demek ki bunlar üç basamaklı sayı. Zaten belirtecek soruda, merak etme. O zaman bu yüzler, bu onlar birbirler basamağında. O zaman bunu yüz A artı on B artı pardon on A artı A diye yazabilir miyim böyle?
on A. Evet.
Artı bunu da aynı şekilde yüz B artı on B artı B şeklinde çözümledim mi?
Evet hocam.
Bölü diyorum. Bu zaten A artı B. Şimdi yukarıda karşımıza şu çıkıyor. yüz on bir A pardon. Evet yok. yüz on bir A evet.
yüz on bir A.
yüz on bir A artı yüz on bir B çıktı. Bölü A artı B çıktı mı?
Evet.
Yukarısını yüz on bir parantezine alırsam yüz on bir A artı B değil mi? Zaten aşağıda A artı B.
Oo, çatara çutara gördüm hocam.
Çatara çutara yüz on bir diyoruz ve geçtik. Abi bir dakika. Ne geçmesi be? E, bu biz bunu bulduk ya.
Evet.
Eşittir üç x'miş. O zaman demek ki üç x bu. O zaman her tarafı üçe bölersem Tankut otuz yedi mi çıkıyor galiba? Öyle bir şey çıkıyor. Evet, otuz yedi bizim cevabımız çıkıyor.
Harika.
X'i bulmuş olduk. Şimdi A, B, C, D iki basamaklı sayılardır demiş. Tankut'cum, e, iki basamaklı sayılarsa ne yapacağımızı biliyoruz. A ile B'nin sayı değeri iki arttırılıp C ile D'ninki iki azaltılırsa K nasıl değişir?
Oo, çok ilginç soru hocam. Zor.
Hmm. Şimdi A ile B'nin sayı değeri iki arttırırsa, art, arttırırsak, şimdi şöyle düşünelim Tankut. Bu A B sayısı. Bu A onlar basamağında, bu da birler basamağında değil mi?
Evet.
Mesela diyelim ki otuz beş olsun. A ile B'nin sayı değerlerini iki arttığım zaman elli yedi olmaz mı bu? Bu iki arttı, bu iki arttı.
Ha, ikisini de iki artırınca. Evet hocam.
Kaçta, kaç arttı o zaman sayımız? Bak bu onlar basamağında olduğu için buradan yirmi arttı.
yirmi
Buradan da iki arttı.
iki arttı.
Çünkü birler basamağında. Demek ki bak bu başka türlü de olabilirdi. Bu elli yedi olsaydı yedi dokuz olurdu. Aynı şey buradan yine yirmi artardı. Yine buradan iki artardı. Yani hep ama hep şunu yaptığımız zaman yirmi iki artıyor Tankut.
He.
Anlaştık mı evladım?
Anlaştık.
Bu yirmi iki. C ile D'ninki iki azaltırsa aynı şey C buradan D buradan. Buradan yirmi azalacak, buradan iki azalacak.
iki azalacak.
Demek ki yirmi iki azalacak Tankut.
Anladım.
O zaman diyorum ki Tankut'cum A B sayısı e, bir anda ne oldu? A B artı yirmi iki oldu.
Evet.
C D sayısı C D sayısı bir anda ne oldu? C D eksi yirmi iki oldu. Bunları birbirinden çıkartıyoruz. Ama parantezlerini koyuyoruz. Parantezini koymazsak batarız. Allah korusun. Şimdi sonuçta bu eksi bunun içine dağılıyor değil mi?
Evet.
Bak bu eksi bunun işaretini Eksi bunun da işaretini artı yapıyor. Çünkü eksi eksiyle çarpması artı olur.
Artı olur.
İşte orada gıcıklık burada. A B artı yirmi iki son durumda ne kaldı biliyor musun? A B eksi C D artı kırk dört oldu.
kırk dört.
Şimdi A B eksi C D'yi bana vermişti. K demiş zaten. O zaman bu K.
Evet.
K ne oldu demek ki?
Nasıl değişti?
kırk dört arttı.
kırk dört arttı.
Anlaştık mı evladım? kırk dört artar diyoruz ve yuvarladık soruyu bir tane daha.
Anlaştık.
İki basamaklı bir sayı rakamlarının sayı değerleri toplamının beş katına eşittir demiş. Heh, şimdi biz bilmiyoruz ya sayıyı. Hemen ne diyelim bu sayıya?
A B.
A B diyelim. A B sayısını ben nasıl açabiliyorum? on A artı B diye açabiliyorum. Burayı anladık mı?
Anladık.
İki basamaklı rakamların sayı değerleri toplamının, yani bu sayı rakamlarının sayı değerleri toplamı zaten A artı B değil midir?
Evet.
Bunun beş katına eşitmiş. İki basamaklı bu sayı rakamlarının sayı değerleri toplamının beş katıymış.
Ha. beş katı.
Son durumda bunu beş A artı beş B diye dağıtırım.
Evet.
Bu da on A artı B olur evladım. beş A'yı bu tarafa attım beş A.
Hop. beş A.
Bu B'yi bu tarafa attım dört B. Hayda. Şimdi bu sorularda en e, önemli noktaya geldik. Bu sorular tamam eyvallah işlemler yapılabiliyor. Ama bundan sonra tahmin etme basamağı birazcık öğrencilere zor gelir. Bundan sonra ne yapacağız? A nedir, B nedir?
Ne yapacağız hocam?
Ya şöyle düşün Tankut. Bunlar birer e, basamak değil mi?
Evet.
Bu basamaklardaki yazılan sayılar ne olmak zorunda? Rakam olmak zorunda. Yani A'da B'de birer rakam olmak zorunda.
Ha, dokuza kadar gidiyor yani.
Hangi sayılar olabilir sence buna uyan, bu denkleme uyan hangi sayılar olabilir? Mesela A bir olabilir mi? A bir olsa e, B kaç olur mesela? beş kere bir beş, dört kere kaç beştir?
A beş.
Hiçbir şey.
Yok hocam öyle bir şey.
Rakam olamaz. O yüzden ben diyorum ki bunlarla uyumlu mesela A dört olsa B beş olsa ki beş kere dört, dört kere beş.
dört. A şimdi oldu hocam.
Birbirine eşit çıkıyor. Çünkü burada çarpma var değil mi arada? Dolayısıyla diyorum ki A dört olur, B beş olur. Başka A sekiz olsa peki? sekiz kere beş kırk.
Olur.
dört kere on olmak zorunda ama rakam olduğu için olmaz.
on. on olan.
O zaman sekiz de olamaz.
Ben kabul etmem hocam.
Heh, şimdi diyoruz ki saçmalama biraz sen niye kabul ediyorsun? Kaç farklı doğal sayı var e, Tankut'cum? dört beş olabilir. E, başka sekizi denedik, on olamaz.
on olmadı.
E, daha fazla denesek zaten patlıyor. E, iki, üç, bir denesek zaten dördün katı çıkmıyor. O zaman e, bu koşula uygun sadece kırk beş var evladım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki bir tane daha olabilir mi acaba ya? Ha, olmaz.
Hmm.
Olmaz. E, şey olabilir mi? elli dört olabilir mi sence?
elli dört olmaz hocam.
dokuz, altı katı olur. Evet doğru. Rakamlarının sayı değerleri çarpımı altı olan demiş. üç basamaklı en küçük doğal sayının onlar basamaklı rakam. Şimdi bir kere üç basamaklı bir sayı yazmaya çalışıyoruz Tankut. Bu sayının demiş ki bize çarpımı, rakamlarının çarpımı altı olacak.
altı.
En küçük olmasını istiyoruz.
Onlar basamağı rakam kaç olabilir? En küçük olması için bir kere baştaki basamağa bir diyelim. Yani yüzlü bir şey olsun.
bir.
Yani iki yüzlü, üç yüzlü dersek batarız. Şimdi bu, o zaman bir çarpı bir şey çarpı bir şey sonuçta altı çıkacak değil mi?
Evet.
Ama bu üç basamaklı bir sayı çıkacak. En küçük dediğine göre buna sıfır diyemeyiz. Ne yazık ki. Çünkü sıfır dersek sonucu sıfır çıkar çarpımlarının.
Aa, evet.
Çarpımları altı çıkacak diye. O zaman buna bir diyebilir miyiz Tankut? Buna bir deriz.
Deriz hocam.
Rakamları farklı demiyor. Rakamları farklı. O zaman buna bir desek, buna bir desek, buna da altı deriz. Rakamlarının çarpımı altı olur.
altı oldu.
üç basamaklı en küçük doğal sayı olmuş olur. Çünkü buraya iki desek daha da büyür sayı. Zaten burada mutlaka bir olmak zorunda en az ki üç basamaklı olsun. Onlar basamaklı rakam neymiş o zaman? birmiş diyoruz.
birmiş hocam.
Ve rakamları farklı deme. Rakamları farklı deseydi ne olurdu Tankut?
Bakalım hocam. O herhalde onlar basamağına bir yazamayacaktık.
O zaman buraya bir diyecektik. Şimdi burası o zaman sıfır olamaz zaten. Çarpımları çünkü altı.
Evet.
O zaman iki olurdu burası. E burası üç olurdu. O zaman çat diye yapar.
üç olurdu.
Ama rakamları farklı demediği için böyle yapıyoruz. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder. Bak bu çözümlemeyi demin gösterdim. O şekilde yapabilirsin.
Evet hocam.
Ve yorumlara mutlaka yaz cevabını, durdur videoyu. Kanalımıza abone ol. tonguç akademi nokta com'da videolarımız daha düzenli. Kendi sınıfına göre buraya abone olmayı e, aman ihmal etme. Facebook, Twitter, Instagram bizi takip et evladım. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.